Arkadaşlar bugün sizinle kanalıma abone olmanızı istiyorum. Kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Çünkü kanalıma abone olun lütfen. Tek istediğim şey bu. Lütfen. Bu arada arkadaşlar katıl butonu aktif etmem için 1000 abone olmamız gerekiyor. Yani bir sürü kişi abone olsun lütfen. Yani ve abone olun. Yani abone olmazsanız biraz sıkıntı çıkabilir. Sıkıntı çıkabilir. Sıkıntı çıkabilir. Sıkıntı çıkabilir. Sıkıntı çıkar abicim. Lütfen abone olun. Allah'ını seviyorsunuz. <laughs> Dilenci gibi sonuç. Neyse bu sadece bir duyuru videosu. Arkadaşlar 1000 izlenme olursak şey olacakmış. 1000 izlenme nasıl yapacağız işte onu bilmiyorum. 1000 izlenme nasıl? Arkadaşlar videolarımı izleyin izleyin. Dislike atmayın. Dislike'ın hiçbir önünün yani şeyim yok. Daha ilk başlardayım abicim. İlla ilk başlarda da montaj mı yapmak zorundayım? Zorunda değilim. Yani montaj yapmak istemiyorum belki. İstemiyorum kardeşim. Dislike atmayın videolarıma. Like atın. Niye dislike atıyorsunuz? Mesela ben ilk videoma 4 like 4 dislike gelmiş. O ne ya? Çok dislike'ımız var abicim. Dislike'ımız like'ımızdan daha fazla. Hadi görüşürüz. Kanalıma abone olmayı unutmayın bu arada. Hadi görüşürüz, kanalıma bu arada abone olmayı unutmayın. Like, abone ol, bildirimleri aç ve ben